Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kafa topu oynuyoruz arkadaşlar. Efsanevi paket falan açacağız arkadaşlar. 163 elmasımız var. Onunla bir tane efsanevi paket alacağız ve yeni aldığım karakterimle bir tane maç yapacağım. Efsanevi karakter muhafızla. İlk başta efsanevi paketimizi açalım. 163 elmasımız var. 150 elmasa biz efsanevi paket açacağız şimdi. Evet, bastım. 20 adet var içinde. Evet, bakıyoruz. Güzel geldi bayağı. Evet. Şimdi bir maç yapacağız arkadaşlar. İlk önce maça başlamadan önce kendimize buz adam. Başka ne yapabiliriz? Büyük adam. Evet, şimdi bunları yaptık ve şimdi maça başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bende muhafız var demişken bende Ronaldo da var. İbrahim o işte var. Evet, şimdi ilk başta muhafız yapacağız. Evet, maça başlıyorum. Beşinciyiz arkadaşlar. 109 puanla beşinciyiz. Evet, maç başlıyor.
Başlama vuruşuyla maç başlıyor.
Güçlü bir rakip geldi.
İlk tercih top ağlarla buluştu.
Ve golü bulduk.
Hakem yaptı sandı kapattı. Skor 1-1. Buz kesti.
Ben sana yapıyorum ha.
Buzlama kullanıldı.
Allah.
Top kontrolünü aldı.
Arkadaşlar yanlışlıkla bastım ya.
Direk. Top direği kafasını büyüttü. Oyuncu amansız. İkinci bir oyuncusu daha var artık. Havadan vurdu. Maç şimdi 2-1. Alttan gol amaçlıyor. Allah'ım gol! Yukarıdan gol peşinde. Gol, gol, gol.
2.
Maç toplar çoğaldı. Her ters yön. Şaşırtmalı bir gol. Müthiş, müthiş. Yerden bir şut.
Ama yemiyor ya yerden.
Top direkten döndü. Güzel bir kafa vuruşu. Şansını üst taraftan ağları deldi.
4-3 ya.
Top kayboldu ve şimdi işler daha zor. Rakibini gizlenerek şaşırtmaya çalışıyor. Maçı yarıladık. Bu fark kapanabilir. Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir. Şansını kafayla denedi.
Maalesef kendi kalesine gol attı.
Ah be, çok beleş gol yedik ya.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Direğe çarptırarak attı.
Lan çok şanslı.
Gol, gol, gol. Kafasıyla vurdu. Golü üstten arıyor. Her top bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. İyi vurdu. Gol geldi. Gol geldi. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kafayla şut çıkardı. Güzel çıkardı. Şansını üst. Gol, gol, gol.
Evet, beraberliği bulduk.
Bakalım beraberlik bozulacak mı? Alta doğru vurdu. Bu şut gol olmalıydı. Maçta son 5 saniye. Şansını kafayla denedi.
Gol mü? Evet ve berabere bitti arkadaşlar.
Düdükle birlikte maç bitiyor.
Çok kötü bir maç.
Çok
Geçtiğimiz yıl mis gibi kokan ekmekler pişiren herkesin ellerine sağlık.
çıkmadı.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Rakip rövanş istiyor. Ama iptal etti rakip. Biraz geç kaldık. Ve şimdi bir maç daha yapacağız arkadaşlar. Bu sefer Ronaldo ile yapacağız. İlk maç kötü geçti. Bakalım ikinci maçta ne yapabileceğiz. Arkadaşlar adım Alper Sarıkaya. Ama buradaki adım Alper Sarıkaya. Bana istek gönderebilirsiniz. Evet, maç başlıyor. İnşallah bu maç güzel oynarız. Bu kim? Ronaldo'ya benziyor.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Ve süper güçle kırdı git. Kafayı büyüttü ve golünü çaktı.
Tam zamanda gol attık arkadaşlar.
Topu görse bomba der sözü. Bomba oyuncuyu bayılttı. Vurdu ve gol.
Ve 2-0 oldu.
Rakibinin süper güçlerini engelledi. Direkt Allah'ım gol.
3-0.
Büyük kafa kullandı. Büyük kafa gol getirdi.
4-0.
Fark açıldı. Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir. Örümcek ağlarını temizledi.
4-1 oldu.
Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor.
5-1.
Gol! Top ağlarla buluştu.
Kolay bir rakip.
Mükemmel bir gol. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Fark açıldı ama maç 90 saniye. Kalesinde devleşti. Anlaşılan oyuncular süper ağları deldi. Ceza sahasına doğru bunu da kurtardı. Uyarı geliyor.
Uyarılar devam ederse hakem gelebilir.
Evet, uyarı geldi ve 7-1.
Maçı yarıladık. Bir kafa ve gol! Rakibinin altından gol peşinde. Gol geldi! Gol geldi! Yerden bir şut. Maçı neredeyse koparttı. Vurdu ve gol!
9-1 yaptık.
Yerden sert vuruş. İşte bu kadar.
Arkadaşlar son anda zıplıyorum ya.
Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
Videoya denk geldi.
Acaba oyunu yanlış anlamış olabilir mi?
Ah be, çok 5 gol yiyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Golü rakip kaleye attı ve top ağlarda. Alttan gol amaçlıyor. Yok böyle bir gol. Süper kurtarış. Yerden yuvarladı. Fileleri havalandırdı. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Akıl dolu bir vuruş. Yerden sert vuruş. Ve top ağlarda. Rakibini şaşırtarak Allah'ım gol!
12-6.
Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı.
Allah.
Direkten döndü. Kafasıyla top. O nasıl bir şut? Yine alt tarafa doğru vurdu. Maç bitmek üzere. Kafa vuruşu geldi. 90 saniye sona erdi.
Maç bitti.
Ezici
Geçtiğimiz yıl hiç olmadığı kadar ev temiz.
Arkadaşlar şimdi başka bir karakterle maç yapacağız. Neymar'la mı yapsam, İbrahimovic'le mi, yoksa Muhafız'la mı yapsam, Mumya Kral'la mı? Arkadaşlar Neymar'ı yeni aldığım için ilk defa oynayacağım Neymar'la. Bakalım Neymar güzel oynuyor mu? Maça başlıyoruz. Kim geldi?
maç başlıyor.
Biraz zor bir rakip arkadaşlar. Hatta çok zor bir rakip.
Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Bu nasıl gol, kendi ağlarına at. Süper güçlü öne geçip maç 1-1.
Ah be.
Oyuncu dondu. Buzun üzerinden mükemmel bir gol. Büyük kafa. İşte büyük kafa böyle kullanılır.
Bak kendisi de büyük kafa yaptı. Ben de büyük kafa yaptım.
Gol. Havadan vurdu. Bu kez kafayla gol geldi. Bunlar flor toplar kullanıldı. Top kendi ağlarında. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Direkt geçit vermiyor. Buz kale kullanıldı. Ceza sahasına doğru kafayla attı.
4-3 oldu.
Gol gözden kayboldu. Rakibinin altından gol peşinde. Sürekli zıplayarak kafaları, skor 4-4.
Top alev alev. Vurdu ve gol.
5-4 oldu.
Topu sürüp gol arayacak. İnanılmaz bir gol. Nefis. Alttan gol amaçlıyor. Kalesini gole kapadı. Havadan vurdu. Top direkt, durum 6-5.
Nasıl bir gol ya?
Blon geldi. İşler karıştı. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Allah ne verdiyse savunuyor. Kapanmayacak bir fark yok. Maçta gol, gol, gol.
6-6.
Yerden bir şut. Her iki oyuncu da kazanmak. Akıl dolu bir vuruş.
7-6 oldu.
Beraberlik için baskı var. Ceza sahasına doğru. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü.
Dondu arkadaşlar.
Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. İki tarafta gol, gol, top filelerde.
Ve 8-6. Maçı dönmeyi başardık.
Güzel bir kafa vuruşu. O kadar kolay değil dedi.
9-6.
Kafayla gol geldi.
Öğren de gel.
Yerden bir şut. İyi kurtardı. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Maç bitmek üzere.
Bu ne ya, böyle zıplıyor deli gibi.
Bakalım ne olacak? Oyuncu yerinde kafayla attı. Gol, gol kafayla. Son saniyeler. Top ağlarda ve gol.
Arkadaşlar bir dahaki bölümde takım arkadaşlarımla da oynayabilirim.
Güzel şut. Bu golü adeta rakibine hediye etti. İşte son düdük.
Ve maç bitti arkadaşlar.
Bol gol.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Geçtiğimiz yıl hiç olmadığı kadar ev temizliği yapan herkesin ellerine.